Bir sözleşmenin kurucu unsurlarının var olmasına rağmen eğer sözleşmenin geçerlilik şartlarından kamu düzenine aykırılık teşkil edecek şekilde eksiklikler mevcutsa o sözleşme ölü doğar. Yani kesin hükümsüz ve mutlak butlan teşkil eder. Sözleşmenin mutlak butlan olması demek, sözleşmenin kurulduğu andan itibaren geçersiz ve tarafların oradaki yükümlülükleri tamamen yerine getirmek zorunda olmamaları demek. Bu çerçevede sözleşmenin mutlak butlan sayılabilmesi için öncelikle kamu düzenine aykırılık teşkil etmesi, kişilik haklarına aykırılık teşkil etmesi, ahlaka aykırı olması ve kanunun emredici hükümlerine de aykırı olması beklenir. İrade beyanındaki tam ehliyetsizlik de mutlak butlan olmanın sebeplerinden birisidir. Ayrıca sözleşmenin ifasının imkansız olması halleri de sözleşmenin mutlak butlan yani kesin hükümsüzlüğünü ifade eder.